Ya bu takırtı nereden geliyor? Elif ne yapıyor bu aralıkta? Elif Sinem ne yapıyorsun?
Anne
Halıyı da toplamış. Ne yapıyorsun Elif? Evin içinde paten mi sürülür anneciğim?
dışarı soğuk olduğu için evet.
Hayır, evde paten süremezsin. Çıkar çabuk.
Hayır, evde süreceğim.
Hayır Elif Sinem, olmaz.
Evde sür.
Benim aklıma güzel bir fikir geldi.
Ne?
Akşam AVM paten vlog.
Ne yapacak şimdi? Paten AVM'de mi sürecek?
Zaten biz bir yerden gelmiştik.
Evet.
Güvenlik izin vermezse?
Siz de üstünüzü çıkarmamışsınız. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Elif Sinem. AVM'de izin vermezlerse anneciğim.
Ya anne, kumulmazda o kadar çok sürdüm ki. Videolarını izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Ya şimdi sen paten sürmeyi özledin diye biz şimdi AVM'ye mi gideceğiz şimdi akşam akşam?
Evet. Kumulmaz'a gideceğiz.
Aa, hazırlandı çıkıyor.
Hadi gidelim.
Bari ayakkabıları yanına al Elif Sinem, izin vermezlerse ne yapacağız? Hadi gidelim bari.
Zehra sen de hazırsın. Bak seni de çektim, gördün mü?
Hadi gidelim hadi.
Şimdi geri geri elimi kullanmadan gidebiliyorum.
Elif Sinem hadi ses yapmaya gidiyoruz işte, orada sürersin. Hadi aç bakalım asansörü. Hadi gidelim bakalım. Elif Sinem şapkan nerede? Kulaklığın nerede?
O ev, o arabada.
İyi hadi gel. Sen niye montunu giymedin? Hadi gidelim.
Ben.
Şimdi babam diyecek ki ben dondum.
Dışarısı çok soğuk arkadaşlar.
Size bir şey diyeceğim, ben yoruldum. Size yine bir şey diyeceğim, ben yoruldum. Ben yoruldum. Ben yoruldum.
Madem yoruldun bu patenlerle niye gidiyoruz biz AVM'ye o zaman?
Ben yorulmadım ki.
İyi hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Enerjim içimde.
AVM'de görüşmek üzere.
Dur, senin enerjini, babamın enerjisini alalım.
Arabada mı devam edelim AVM'de mi?
Aa, arabada.
AVM'de.
Arabada.
Hadi bakalım. Arkadaşlar Elif Sinem bak kulaklığında şapkan da buradaymış. Ayakkabını da buraya koyuyorum.
Suyumu ver. Şu suyumu ver.
Tamam hadi gidiyoruz arkadaşlar. Akşam akşam gördüğünüz gibi Elif Sinem sırf paten sürmeyi.
Ama baba niye annemin kapısını açmadın prensesler gibi?
Bir dakika. Ne oluyor? Ha.
Evet arkadaşlar. Araba bile gitmeyin diye uyarı veriyor Elif, gitmeyelim. <laughs> Hadi gidiyoruz arkadaşlar. AVM'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar alışveriş merkezine geldik.
Merhaba arkadaşlar, gördüm.
Elif Sinem paten.
Üşüyorum, dondum.
Donduysan hemen içeri girelim Elif Sinem, yürü bakalım hadi. AVM'de paten. Paten ile AVM vlog yapıyoruz arkadaşlar. Hadi izin alalım öncelikle. Hadi. Elif Sinem AVM'de coştu. Kendini ısıtıyor. Elif buraya gel. Elif Sinem gel buraya. Gel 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 gel. Isındın mı biraz? Elif birileri çıkar bak aralardan. Dikkat et çarparsın.
Yarada.
Buradan çocuk bölümüne geçeceğiz hadi.
Donuyorum.
Donuyorsun ama çocuk bölümü ileride, çocuk bölümüne gidiyoruz. Hadi bakalım Elif. Elif buradan gideceğiz gel. Gel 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 gel. Hala üşüyor Elif Sinem, hala ısınamadı.
Elif Sinem'e hemen bir mont alalım, Elif Sinem ısınsın. Ne dersin? Bak montlar burada, gel. Bak burada şapkalar da var. Şapka takayım mı kafana? Şöyle atkıyla da sarayım mı seni, ısınırsın. Hadi gel seni ısıtalım. Ne giydirelim Elif Sinem'e? Güzel bir mont giydirelim şuradan. Seç bir tane. <laughs> Aralarına girdi. Kızım senin montunun aynısı bu. Arabaya göndermeseydik o zaman. Evet arkadaşlar devam edeceğiz. Arkadaşlar Elif Sinem üşüdüğü için <laughs> pateniyle ısınamadı. Kaban giydi. Elif gel buraya. Elif Sinem. Allah'ım ben bu kızı bu patenle nasıl tutacağım? Normal ayakkabıyla koşarken bile tutamıyorum. Elif buraya gel.
Paten unutması hiçbir yere düşürmeyin.
Gel hadi. Pantolon bakalım sana bu kabanla birlikte. Hadi gel. Pantolonlar neredeymiş? Bak burada çok güzel takımlar var. Şimdi gel birlikte bakalım. Şöyle şurada bunlar pijama takımıymış Elif. Arkadaşlar gel bakalım Elif Sinem'e ne alabiliriz? Pantolonlar şurada. Elif Sinem. Pantolonlar buradaymış. Elif Sinem bir tane de şundan tak boynuna. Şu tavşan da ısıtır seni.
Yok, boynum ağrımıyor.
Taksana, ısıtır ısıtır. Boyun ağrısı için değil ki o. Bu arabada böyle yolculuk yaparken. Oh. <laughs> Olmadı mı, gel. Elif Sinem'e. Aa, şu bluz nasıl Elif Sinem? Mavi mikili nasıl? Hadi devam edeceğiz arkadaşlar.
Üşümem.
Elif Sinem şu pantolonunu bir alalım, ödemeyi yapalım.
Bir yer var mı sıcak bir yer?
Oradan devam edeceğiz. Evet Elif Sinem kendine serbest bir alan buldu. Şimdi Elif Sinem burada patenin keyfini çıkarıyor artık. Elif Sinem yanıma gel. Elif Sinem artık sıkılana kadar sürebilirsin. Yeter mi bu kadar? Hadi lavaboya gidiyoruz. Bakalım asansöre biniyoruz. Yürüyen merdivenle biraz zor oluyor Elif Sinem'e. Hadi bakalım çıkalım. Elif Sinem arkana bak. Hadi çıkalım kork.
Her zaman niye camlı?
Artık korkmuyor Elif Sinem.
Bütün AVM'leri böyle camlı yapmışlar. Elif Sinem hangi kata çıktığını hem görebilesin diye.
Artık korkmuyor mu abi Elif Sinem?
Ya anne.
Korkuyor musun Elif?
Korkmuyorum.
Korkmuyor artık.
Bak dur Elif. Ay lambaların güzelliğine bak.
Bir kat daha çıkacak. Gel.
Burası değil.
Hayır, o oraya git.
İkinci kat. Buradan çağırmışlar anneciğim, biz basmadık. Evet şimdi bu lambaların üstüne doğru asansörümüz yükselecek.
Kapı.
Kapandı. Hadi bakalım. Elif Sinem korkuyor musun? <laughs>
Elif Sinem artık korkmuyor. Gel şöyle bakalım oğlum. Aa aşağı çok güzelmiş.
Aa, oyun alanına geldik. Bak bu cam sayesinde hangi kata gittiğinde görüyorsun Elif Sinem. Gel. Oo, şimdi Elif Sinem burada patenin keyfini. Elif Sinem şu boşluk alan tam sana göre Elif.
Ha, dev gibi boşluğuna kaldı.
Oh, burada patenin keyfini çıkarır artık Elif Sinem. Arkadaşlar oyun alanının yanındaki robot bölümüne geldik. Burası serbest alan çünkü burada robotları sürüyorlar. Elif Sinem şimdi burada doyasıya patenini sürecek ama çok uzaklaştı. Elif Sinem!
Gel Elif.
Elif'i kaybettik sandım ben de.
Elif Sinem. Dışarıda sürmekten daha keyifli değil mi burası? Yalnız fazla uzaklaşma bak arkadaşlar seni göremiyor Elif. Yanıma gel. Çok uzaklaşıyorsun ama Elif Sinem ya.
Benim başım döndü yeter ya.
Hadi böyle güzel numaralar yap da görelim hadi. Fazla uzaklaşma. Düşeceksin Elif, ne yapıyorsun? Hadi geri geri git bakayım. Bana evde göstermeye çalıştığın hareketleri yap. Gel. Başka hangi hareketleri? Aa, abin daha çok hareket yapıyor ya. Gel.
Hadi oyun alanına gidelim, şuradan çıkalım geri.
Aa, burada küçük robot da varmış. Elif Sinem çocuklara dikkat et, oraya girme patenle Elif Sinem buraya.
Gitsin gitsin. Gel gel gel.
Anneciğim burada hızlı sürme, yanımızdan ayrılma, buraya gel. Hadi gel. Ne oldu, yoruldun mu?
Dinlenecek şimdi biraz.
Isındın mı biraz?
Elif Sinem şu atlı karınca bindireyim mi seni?
Susastım.
Şuna binmek ister misin?
Atlı karınca.
Ay bunun da hiç su sasması. Ay efendim tuvaletim geldi. Su sastım, acıktım. Hiç bitmiyor ya.
Ya bu Elif Sinem Hanım ya, ondan dolayı.
Susastım.
Hadi Elif Sinem gidiyoruz gel.
Tabii
Gel gidiyoruz gel.
Tabii.
Arkadaşlar patenle sürmeye devam.
Baba buna bineceğim.
Burada bir tane kapak resmi alalım.
Buna bineceğim. Baba. Buna bineceğim.
Hadi bakalım.
Lan bineceğim. Gel pateni çıkaralım, ayakkabını giy böyle geleceğiz.
Hayır böyle değil.
Neyse devam edeceğiz arkadaşlar.
Paten olmaz, para yüklememiz lazım.
Elif Sinem yeter mi bu kadar paten? Yeter yeter değil mi? Yoruldu. Elif Sinem bayağı tükendi, yoruldu arkadaşlar. Şimdi asansörle ineceğiz. Elif Sinem patenlerini çıkaracak. Sonra
Sonra buraya geri gelip bana waffle ısmarlayacağım.
ne yapacağız? Waffle ısmarlayacağız Elif Sinem'e.
Ama bardakta
Bardakta waffle, tamam. Ondan sonra da arkadaşlar Elif Sinem ve ben video çekeceğiz. Bu sefer videoda ben olsam mı olmasam mı?
Oh.
Olayım mı? Bu videoda ben oynayayım mı oynamayayım mı?
Oyna ama bu videoda değil, öteki videoda.
Yani arkadaşlar Elif Sinem şimdi pateninden çıkaracak.
Arkadaşlar şu an kanalımızda olabilir ya da
Biraz dinlenecek. Olmayacak. Olsun mu olmasın mı onlara soruyoruz şu an.
olsun, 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 göster yüzünü, göster yüzünü. Ama bizim bir anlaşmamız var.
Nereye geldik? Bak burası kapandı. Hadi gidelim.
Ellerim
Nerede?
Arkadaşlar Elif Sinem'e pantolon falan alacağız.
Var mı değil.
Elif Sinem pantolon alacağız. Sonra arabaya gideceğiz. Elif Sinem ayakkabılarını giyecek. Sonra yeni videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Hemen arabaya mı gidiyoruz şimdi?
Önce alışveriş. Kanalımıza abone olmayı.
Al. Ziline basmayı.
like atmayı unutmayın.
Elif Sinem.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Arkadaşlarına bir tane ilgili davran anneciğim.